Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde meydana gelen yangında tüm hayvanlarını kaybeden üreticiye Şekerli Vakfı tarafından verilen destek sözü yerine getirildi.
Kıymetli arkadaşlar, dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de Şekerli Vakfımız ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunuyor. Derviş kardeşimizin geçenlerde Afşin'de duyduğunuz gibi ahırı yandı, hayvanları, yemi, samanı hepsi telef oldu. Şekerli Vakfı yönetimi olarak bu arkadaşımıza destek oldular. Vakıfa yardım edenlerden, kurucularından hepsinden de Allah razı olsun. Bu kardeşimizin altı tane hayvanı yandı. Vakıf olarak üç tane hayvan aldık. Yedişer aylık gebe düveler. Hayırlı olsun kardeşimize. Sebep olanlardan da Allah razı olsun.
Allah herkesten razı olsun.
Çek.
Vakıf, hayırseverlerin katkılarıyla temin ettiği üç adet damızlık gebe düveyi düzenlenen programla üreticiye teslim etti. Yangının ardından hızla harekete geçen Şekerli Vakfı, üreticinin yaşadığı kaybı telafi etmek amacıyla yardım kampanyası başlattı. Kısa sürede toplanan desteklerle satın alınan düveler, üreticinin yeniden hayvancılığa başlamasına imkan sağladı. Düvelerden biri Eşref Şekerli Danışmanlık tarafından karşılanırken, bir diğer düve vakfın gönüllü destekçilerinden Özkan Avcı tarafından temin edildi. Üçüncü düve ise vatandaşlardan gelen genel bağışlarla satın alındı. Vakıftan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Verdiğimiz sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yangın sonrası tüm hayvanlarını kaybeden üreticimize üç damızlık gebe düve teslim ettik. Bu iyiliğe vesile olan Eşref Şekerli Danışmanlığa, Özkan Avcı'ya ve tüm hayırseverlere gönülden teşekkür ederiz. Allah hepsinden razı olsun.
Eşref Şekerli abimiz Kahramanmaraş büyük depreminden sonra Şekerli Vakfı adında bir vakıf kurdu. Bu vakıfta dünyanın her tarafında olan mazlumlar, masumlar, garipler, garibanlar faydalanıyorlar. Afşin'de da Derviş Şener kardeşimizin ahırı yandı. İçinde on kadar hayvanı, samanı, yemi hepsi de yandı, telef oldu. Eşref abimizle irtibata geçti. Bu iki tane yedi aylık hamile düveleri, bir tane de diğer ahırda bunlar gibi güzel bir hayvan. Üçünde Eşref abimiz vakıf aracılığıyla siz vakıfa destek olan kıymetli abilerimizin sayesinde bu arkadaşımıza bu hayvanları kazandırdık üç tane. Vakıfımıza destek olanlardan Allah razı olsun, geçmişinize rahmet olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kardeşim hayır göster bu hayvanlara.
Hayırlı olsun abi. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun. Kardeşim sen de hayrını gör.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Eşref abi Allah razı olsun. Vakıfınız daim olsun inşallah.
Allah razı olsun Şeref abi.
Geçmişinize rahmet olsun destek olanlardan. Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun Eşref Vakfı. Bütün herkes. Sağ olun.
Vakıf, destek olmak isteyen vatandaşlara çağrıda bulunarak bağışların Şekerli Vakfı üzerinden yapılabileceğini, doğrudan destek vermek isteyenlerin ise vakıfla iletişime geçebileceğini duyurdu. Açıklamada ayrıca toplumsal dayanışmanın önemine vurgu yapılarak Allah yangın gibi afetleri milletimize bir daha göstermesin. Üreticimiz sağlanan destekle yeniden üretime başlamıştır. Kendisine hayırlı ve bereketli bir başlangıç diliyoruz, denildi.